Peygamber Sevdalıları Vakfı her yıl Türkiye genelinde "Onu oku, onu yaşa" sloganıyla insanlığa rahmet olarak gönderilen Gönüller Sultanı, Kalplerin Tabibi, Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa'yı anlamak ve tanımak için düzenlediği siyer yarışmasını bu yıl yaşanan pandemiden dolayı online olarak gerçekleştiriyor. Dereceye girecek yarışmacı kardeşlerimizi bilgisayarlar, yarım ve çeyrek altınlar, tabletler, bisikletler, saatler, dronlar, teleskoplar, kitap setleri olmak üzere bin bir ödül bekliyor. Yarışma yapılacak eserler ve kategoriler. Birinci ve ikinci kategori, ilk ve ortaokul öğrencileri. Üçüncü ve dördüncü kategori, lise ve üniversite öğrencileri ile yetişkinler. Yarışma kitaplarını peygamber sevdalıları nokta com sitesinden indirebilir, okuyabilir ve dinleyebilirsiniz. Haydi Peygamber Sevdalıları, yediden yetmişe hep birlikte bizleri en sevgilinin yoluna götüren ve kaybedeni olmayan bu yarışmaya kaydolalım. Son başvuru tarihi yedi Şubat Pazar. Yarışma tarihi on dört Şubat Pazar. Yarışma hakkında ayrıntılı bilgi, iletişim ve kayıt için peygamber sevdalıları nokta com.